Hanımlar gider okurlar, işte beyler giderler, hep birlikte okunur. Ama birini de anlamı şu Kur'an-ı Kerim çevirip okumaz.
Tamam, okunsun.
Bu alışkanlık nereden acaba?
Dün akşam, şimdi Türkiye'cim, dün akşam bana bir kardeşimiz bir mesaj gönderdi.
Niye böyle?
Ya kim olduğunu söylemiyorum. Diyor ki Allah'ın selamı üzerinize olsun hocam. Ramazan'da 4 mukabele okuyorum. Bir din görevlisi kardeşimiz bu. İkindi öncesi de filanca hocanın mealini okuyorum.
Oh, maşallah.
Bugün Yunus suresine geldim diyor bu kardeşimiz. Dedim ki bu kadar Kur'an'ın metnini okuyorsunuz. Bir defa da mealini okuyun. Allah bizden ne istiyor bir öğrenelim dedim. Cemaatten birisi dedi ki meal okuyunca da hatim sevabı alabiliyor muyuz?
<laughs> Hani mesele anlamak değil.
Yok işte oradan bir hatim sevabı.
Değil, evet. Evet.
Ya anlamadan 1000 kere hatim edecek yerde anlayarak bir kere yapmak daha hayırlıdır.
Bir kere. Tabii.
Bu kitabı hep anlatıyorum. Diyorum ki bak kardeşim bu var ya diyorum bu. Bu 6236 ayet bu kitap. Bu 6236 ayet cep telefonu herkes kullanıyor. Bunu açmadan bakıyorsun, yazıyor oraya ki okunmamış 3 tane mesajınız var diyor, değil mi?
Hı hı.
Mesaj geliyor. Hemen açıp bakıyorsun.
Hemen, hemen.
Hemen açıyorsun. Aslında kimden geldiğini bilmene, aslında ne yazdığını da büyük oranda tahmin etmene rağmen gene açıyor, okuyor ve o mesaja cevap veriyorsun.
İşte mavi tik oluyor. İşte cevap verdi, vermedi.
Evet, yani değil mi?
Tabii.
Öyle oluyor. Peki 6236 tane okunmamış mesajım var. 6236 okunmamış mesaj var ve açmıyorsun bunu be. Üstelik bu mesajlar Allah'tan geliyor. Mesajı mı beğenmiyorsun, gönderenini mi beğenmiyorsun? Hayırdır.
Ya.
Değil mi? Sosyal medyada konuştuğun adamlara bakıyorsun. Son görülme tarihi saati. Ne diyor? 5 dakika önce, 3 dakika önce, 1 saat önce neyse. Ben onu takip edenlere diyorum ki son görülme tarihiniz olarak Kur'an'a ne zaman bakmıştınız? Bakalım ne cevap vereceksin? Filanca işte haberleşme adını verince reklam mı oluyor? Ne oluyor işte?
Reklam olur belki.
Neyse.
Neyse.
Diyelim onda diyor değil mi? Son görülmesi şu tarih, şu saat. Bu kitabı son görme tarihin ne zaman? Bana bir söyler misin?
Of. Kim bilir ne zaman.
Ya ayıp olmadı mı yani? Oldu mu? Böyle mi Müslümanlık olacaktı? Hani Allahu Teala'yı çok seviyorduk? Hani Kur'an'ı çok seviyor musun diye soruyoruz. Herkes seviyor değil mi? Seviyoruz. Peki tanıyor musun? İçinden haberin var mı? Yok. Neyi seviyorsun sen peki? İnsan tanımadığı şeyi sever mi ya?
Çok enteresan değil mi?
Nasıl tanımadığını seversin ya? Hakkında malumatın olacak ki seversin. Sevdikçe tanıyacaksın, tanıdıkça seveceksin.
Evet.
Biz tanımadan sevmeye bir platonik aşka dönüştürdük Kur'an'la ilişkimizi, iletişimimizi.
Çok güzel bir tanım bu. Platonik aşk.
Evet, platonik aşk. Bunun gerçekte karşılığı yok. Yok ya. Bu sadece kendini kandırıyorsun yani. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'i böyle evde en yüksek yere koyuyorsun. Niye?
Ama bir kere bile açmamıştır belki de.
Onu oraya koymanın sebebi saygı.
Evet.
Ben de diyorum ki Kur'an'a asıl saygı o değildir. Kur'an'a saygı onu açıp okuyacak ve hayatına taşıyacaksın. Seni çok seviyorum ama hiçbir dediğini yapmıyorum. Buna sevgi denmez. Böyle sevgi olmaz. Adama soruyorsun mesela. Evde Kur'an-ı Kerim var mı? Ben bazen sorarım gittiğim yerlere. Evde Kur'an-ı Kerim var mı? Evin beyine soruyorum. Var diyor. Getirir misin diyor. Haberi yok ki nerede olduğundan. <laughs> Diyor ki hanım nerede Kur'an-ı Kerim? O da gidiyor yarım saatte zor geliyor. Niye? Şimdi ya evin en tepesine koymuştur onu. Yatak odasında böyle kırlentlerin arasına konulur biliyor musun?
Evet.
Onu yatak odasına koyarlar.
O asılır oraya falan.
Yatak odasına koyarlar. Yatak odasında bir anormal bir durum olmasın diye.
Evet.
Yani oraya böyle farklı işte üç harfliler girmesin, bir sıkıntı olmasın diye koruyucu tedbir olarak onu oraya koyuyor.
Girmesin diye.
Bir de hele abdesti yoksa tutamıyor.
Tabii.
Ya öyle bir de öyle bir problemimiz var. Ya abdestin yoksa dokunamıyorsun Kur'an-ı Kerim'e. Şimdi geçen bir yerde gördüm bir şey Kur'an-ı Kerim satan bir tezgahta adam yazmış. Kur'an-ı Kerimlerimizin üzerinde jelatin vardır. Abdestsiz dokunabilirsiniz.
Tövbe tövbe.
Ya gördün mü? Ya şu komediye gördün mü? Kur'an'la iletişimimizin ne hallere düştüğüne bakabiliyor musunuz?
Çok komik bir şey mi ya? Film kepslik bir şey bu.
Ne kadar kepsti zaten öyle sosyal medyada gördüm onu. Ne kadar ayıp bir şey be. Senin jelatin olunca ne oluyor? Aha kapağı var zaten daha kalın.
Evet.
Yani bu çarpacak mı sen abdestsiz olduğun zaman? Ben bunu diyorum ki arkadaşa ya abi sen Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz niye dokunamıyorsun? Bunu bana söyler misin? Cevabı hazır. Saygısızlık olmasın diye. Peki.
Yani normalde abdestsiz dokunulabilir mi hocam?
Tabii canım. Ne demek yani? Niye dokunulmasın?
Hep küçüklükten beri öyle öğretiliyor hocam.
Allah bu ya o saygı.
Aman sakın abdestsiz. Sakın.
O saygı, saygı. Saygı olsun diye abdest alırsın. Ya al. Bana göre de al tabii yani. Al da Kur'an-ı Kerim insanların hidayet kaynağıdır. Kafir olan bir adama önce abdest mi aldıracaksın Kur'an-ı Kerim'i okutmak için yani?
Hayır.
Yok. Dokunmayacak o zaman buna. O zaman ebediyen Müslüman olmayanlara bu kitabın bir şey demesi mümkün değil. Çünkü adamın abdesti yok. Adama diyorum ki buna abdestsiz dokunamıyorsun. Sebebi nedir? Saygı göstermek. Peki. Abdestin olmadan ezbere okuyabilir misin? Okurum diyor.
Okur.
Peki neye saygı gösteriyorsun sen şimdi?
O zaman abdestsiz de okuma. Madem öyle düşünüyor.
Madem öyle abdestsiz de okuyamaman lazım.
Evet.
Ama okuyorsun. Ben diyorum ki Kur'an-ı Kerim'in şu metin bu kağıda basılmasaydı, bu matbaada basıldı bu. Bu kağıda değil de şu kağıda basılabilirdi.
Buna kıymetini veren bu metin değil mi?
Evet.
Evet. Bu metne saygısızlık olmasın diye abdestsiz dokunamıyorsun. Peki ama bunu kıymetli yapan bu metni ezbere okuyorsun. O zaman ne olacak?
Doğru.
Sen neye saygı gösterdin beyim? Sen o zaman kağıda saygı gösteriyorsun.
Çok içi boş inançlarımız var galiba. Bunu anlıyorum şimdi.
Ya gördün mü? Bizi Kur'an'dan uzaklaştırdı bu algılar. Şimdi mesela ben hafız bir adamım. O zaman bana abdestsiz dokunmaman lazım. Ben hafızım. Ben Kur'an-ı Kerim'in her tarafını biliyorum.
Hocam abdestsiz tokalaştık ama.
Değil ya, gördün mü işte sıkıntı. Veya şu cep telefonlarında hep Kur'an-ı Kerim var. Diyelim ki telefon çaldı, abdestin yok. Konuşmayacak mısın yani?
Yani.
Adam bunu deyince diyor.
Ve cebine koyuyorsun falan.
Ya işte adam diyor ki hocam diyor dalga geçiyorsun. Ya sen dalga geçiyorsun ya peki. Sen Allah'ın kitabıyla dalga geçiyorsun ya. Niye gülünç duruma düşürüyorsun? Benim bunu söylememden maksat Kur'an okuyacaksan abdestin varsa da abdestini boz değil. Öyle bir şey demiyorum. Kur'an'a abdestsiz dokunabilmek bir serbestiyettir. Ama Kur'an'a özellikle abdestli dokunmak bir saygıdır. Tabii ki abdestli dokun. Tabii ki o övülen davranıştır. Ne demek yani? Ama anlaya anlaya Kur'an'ı abdestli de abdestsiz de olsa oku, dokun. Eğer bunu çok iyi anlarsan ona sonunda abdestli dokunman gerektiğini fark edeceksin.
Evet.
Ama anladıktan sonra fark edeceksin. Dokuna dokuna anlayacaksın bunu. Dokunmaya dokunmaya değil. Kur'an-ı Kerim'i dedik evet, değil mi?
Tanıdıkça seveceğiz dediniz ya. O işte tanıdıkça.
O zaman diyeceksin ki aa bu nasıl bir kitapmış be. Biz iftar programını yaptık bu akşam. Neml suresinden ayetler okudum. 20. cüzden işte her gün o cüzle alakalı ayetlerden bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bir kardeşimiz yazdı ki Neml suresi bana bu akşam indi hocam. İlk defa böyle şeyler Kur'an'da da varmış. İlk defa gördüm.
Ne mutlu size hocam.
Muhteşem bir kitabımız var kardeşim ya. Ya bu kitaptan insan korkar mı ya? Bu kitaptan ya yeminlerimiz var be Türker'cim ya. Yemin. Kur'an çarpsın diye yemin ediyor ya.
Evet.
Ne Kur'an çarpmaz be, ne çarpıyor ya? Kur'an çarpıklıkları giderir ya. Çarpan bir kitap değil bu. Elektrik çarpar dokunamıyorsun. Aynı Kur'an'ı elektrik yaptın şimdi. Cereyan yaptın, ona da dokunamıyorsun. Bu değil ki. Antika eser muamelesi yaptık Allah'ın kitabına ya.
Hocam bunlar ama bize sistematik olarak yıllar yıllar önce yerleştirilmiş bir algı.
Evet.
Bir toplumun yönünü başka bir yöne çevirince bunlar yaşanıyor.
Evet. Anladım. Anladım. Ama şimdi onların değil, bunun doğru olduğunu söyleyince adam diyor ki onlar bilmiyordu da sen mi biliyorsun? Al.
Ne zararı var? Ben de bilsem ne olur yani? Hadi ilk defa bir doğruyu diyelim ki ben söyledim. Neden bana ambargo koyuyorsun ya? Şimdi dün söyledikleri için peşinden gittiğin insanlara, dün o gün yaşayanlar şimdi bugün senin bana dediklerini o gün ona demiş olsalardı onlar da bir şey yazamayacaklardı. İyi ki de itibar etmemişler. Şimdi de biz itibar etmiyoruz mesela öyle diyenlere. Hatta bazen şöyle diyorum. Ben eğer, yani şahsım üzerinden söylemiyorum. Yani yeni bir şey söyleyenler kimse fark etmez. 1200 sene, 1300 sene önce yaşamış ve kitap yazmış olsalardı, bugün belki de siz, bugün bize karşı çıkanlar, belki de 1000 sene önce yaşayıp kitap yazmış olsaydık, şimdi bugün bizim kitaplarımızı anlatacaktınız yani. Sizin meseleniz konuya karşı çıkmak değil, adama karşı çıkmak.
Evet.
Adam ne diyorsa, ne derse desin bu doğru değildir.
Karşı.
Ben böyle bir tutum olamaz. Eskiden gelen her şey doğru olmadığı gibi, insan kaynaklı sözler için söylüyorum. Eskiden Kur'an-ı Kerim de eskiden geldi. O her tarafı doğru tabii ki. İnsan kaynaklı görüşler itibariyle söylüyorum. Eskiden gelen her şey doğru olmayabileceği gibi.